Öncelikle niyetimiz hayır olacak. Yani biz bu evliliği gerçekten Allah'ın rızası için mi yapıyoruz? Ne, ne amaçla yapıyoruz? Bunu bilmemiz lazım. Evlilikten beklentilerimiz nedir? İki taraf da bunu bilmesi lazım.
Evet.
Fakat bunları bilmeden giriliyor. Halbuki bizim kültürümüzde çok güzel bir şey var. Söz ve nişan. Bu süreçlerin amacı kişiyi tanımaktır, değil mi?
Hı hı.
Yani karşımızdaki kişinin ailesi, kendisi bana uygun mu, düşünceleri, yapısı, ne istiyor, ne istemiyor. Bunu anlamak için. Fakat geziyorlar, tozuyorlar, lay lay lom, düğün günü geliyor, kavga çıkıyor.
Evet.
E siz altı aydır neredeydiniz, ne yaptınız, bir anlaşmadınız mı? İşte bunu atlıyoruz biz. Yani dediğiniz gibi birilerine bir şey göstermek için yapılıyor. Fakat sonuç olumlu olmuyor.
Evet.
E bu noktada gençlerimize neler önerirsiniz? Ne yapalım? Nasıl yaklaşsınlar?
Ya öncelikle sorumluluklarını bilsinler. E, dediğim gibi çok fazla haklar konuşuluyor ve çok fazla kışkırtıcı oluyor. Kadın diyor ki benim şunlara şunlara hakkım var. Güzel. O zaman erkek ha, sorumluluğun nedir?
E, sorumluluğun nedir? Değil mi?
Erkek de çıksın benim şunlara şunlara hakkım var. E ne olacak? Hak davası genelde hani ya mahkemede biter ya mezarda biter derler.
Evet. Evet.
Sevgi ilişkisi olan yerde hak davası güdülmez. Bugün sen haklı çıkarsın, yarın eşin haklı çıkar. Ama bize hep bir hak e, işte eziliyor. Kadınlarda gerçekten ciddi anlamda bir ezilme paranoyası oluştu.
Yani evlilikte bir kere haklı haksız davası olmaz. Çünkü aynı takımdayız.
Evet. Evet. Hı hı.
Yani karşı takımda değiliz, bir, birbirimize rakip değiliz. Buna, buna getirmeye çalışıyorlar.
Tabii ki eşin kaybediyorsa sen de kaybetmişsindir aslında.
Yani, yani.
Mesela e, sen haklısın desin, illa desin ki sen haklısın dedi mesela. E şimdi kazandın mı? Yok. O mutsuz ve sana karşı büyük bir kırgınlık duyuyorsa zorla bunu dedirtmişsen eğer e, kaybettin aslında. Kaybeden sensin. Hani hep bir aslında hep bir güç savaşı bu. E, şeytanla Hazreti Adem'den itibaren hani orada e, aslında secdeden kasıt hani Hazreti Adem'i kabul etmek aslında şeytanın tanımasıydı.
Evet. Tanıması. Evet.
Hayır ben daha güçlüyüm, ben e, ondan daha üstünüm davası. Aslında evlilikte de en çok bizi ya da içimizde nefsimiz ve şeytanla kaybettiğimiz nokta da hep bu oluyor. Hep bir kazanma davasındayız. O yüzden işte feministler olsun, aile aleyhine çalışan e, kuruluşlar olsun hep bir kışkırtıp bir tarafı daha üste çıkarmaya çalışıyorlar. İşte feministler artık bütün hakları elde ettiler. Neye çalışıyorlar? Şu anda erkekleri geride bırakmaya. Ki bu konuda yurt dışında gerçekten çok fazla güzel kitaplar yayınlanıyor. Bitik Erkekler diye bir kitap var, çok güzel. Ee, gerçekten baktığımız zaman erkeğin geride bırakılması kadınlara şu anda mesela kanunlar da öyle. Hep erkekler gerçekten kadın hep adalette asla cinsiyetçilik olmaz ama ciddi bir adalette cinsiyetçilik var. Mesela feministler cinsiyetçiliğe karşı olduklarını söylüyorlar ama en büyük cinsiyetçiliği feministler yapıyor.
Kendileri yapıyor <laughs> yani, evet.
Sürekli kadın, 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 kadın. Artık kadınlar delirdiler, öyle videolar var. Kadınım ben, kadınım ben diye bağırıyor kadın. Hani bana yapamazsın. Hani erkeğe yapılabilir. Mesela kadına şiddete hayır. Bunun karşısı çocuğa şiddete evet mi?
Kocaya şiddete, erkeğe şiddete, oğullarımıza, kardeşlerimize şiddete evet mi?
Hayır, hepsine hayır.
O zaman birini seçtiğiniz anda diğerini aslında önemsemediğinizi gösteriyorsunuz. O yüzden bu bir, büyük bir oyun. Bizim ülkemizde baş edilmeyecek bir kadına şiddet olayı zaten yok. Ki bu kanunlarla artırıldı sadece ciddi anlamda. Ve ciddi bir körükleme de var. Mesela bu kadın beyanı esastırdan çok fazla zarar gören insanlar var. Haks, yani iftirayla hapse giriyor. Çünkü adam hiçbir delil, hiçbir şey kabul edilmeyebiliyor. İftira o kadar büyük bir günah ki insan dünyada ve ahirette ahiretini mahveden bir şey.
Allah korusun tövbe.
Ve ama maalesef ki bunun vebalini bilmeyen hanımlar da var. Ee, öfkeyle, kızgınlıkla işte öğretmenlere tuzak kuruluyor, imamlara tuzak kuruluyor falan. Bu noktada bilgi sahibi olup bilinçli olmak da gerekiyor. Mesela Avrupa Birliği geçen diyor ki Türkiye'den yeterince İstanbul Sözleşmesi var maalesef ki başımıza bela. Ee, or, oranın işte şeyinden gelen raporda, Avrupa Konseyi'nden gelen raporda diyor ki Türkiye'den yeterince cinsel istismar gelmiyor, bildirim gelmiyor. Adamların istediği Müslüman ülkeyi affedersiniz tacizciler, tecavüzcüler memleketi olarak göstermek.
Maalesef, maalesef, maalesef.
Ve bunun için de o kadar çok çalışıyorlar ki işte otobüste bana dedi taciz oldu, işte o bana şunu dedi taciz oldu ve tacizin ve tecavüz aynı cinsel istismar adı altında aynı görülüyor. Özellikle on sekiz yaş altı gençlerde çok fazla, yetişkinlerde de var, iftira var. Kız erkek okullarda karışık okuyorlar. Kız sevgilisinden ayrılıyor, şikayet ediyor. Erkek çocukları hapishanede o kadar çok ki on sekiz, bunlar da çocuk, o çocuk on sekiz yaş altına çocuk diyorlar.
Hayatını mahvediyor Allah korusun.
Evet, o kadar çok delikanlılar var ki içeride, beyler var. Ee, bu bir zulüm. Zulmün cezası herkesi bulur. Sadece zalimi bulmaz, hepimizi bulur. Bu noktada baktığımız zaman bir kere bu kanunlarla muhakkak mücadele etmek lazım. İstanbul Sözleşmesi'nin kaldırılması için gayret göstermemiz lazım. Ee, erkeğin kaybettiği, kadının kazandığı bir şey yok. Hepimiz bir bütünüz, bir parçayız. Erkek kaybettiğinde kadın da kaybeder, çocuk da kaybeder. Şu anda kanunlar erkeklerin aleyhine ama dönecek kadınların aleyhine. Sabah bir günde kadın çocuğuna sesini yükseltse suç olacak. Bu sefer hala şimdi başladı. Annesini telefonla şikayet edip evden attırmaya çalışanlar var. Ya da küçük, tabii tabii küçükse, evet küçükse yani kadınlar da çocukların karşısında köle olacaklar.
Aileyi yıkmaya çalışıyorlar. Amaç bu.
Şu anda erkekleri kadınların karşısında köle yapmaya çalışılıyor ve bu noktaya gelindi. Bir sonraki adımda kadınlar kaybetmeye başlayacak. Şu anda kadınların sesi çıkmıyor. Erkeklere yapılanlara çok nadir insaflı, vicdanlı kadınlar karşı duruyor ama genel anlamda aman işte erkek ya yapmıştır, şiddet uygulamıştır, kesin taciz etmiştir. Hep böyle bakılıyor maalesef ki. Böyle olduğunda ne oluyor? Bu devran bir gün dönecek, sustuğun için, haksızlığı desteklediğin için senin ayağına dolaşacak. Ya senin oğluna, kocana, kardeşine gelecek.
Allah korusun.
Ya sana bir şekilde bekar mesela hanımlar evlenmek istiyorlar. Erkek yok. Niye? E bu kadar kötü kanunlardan sonra kim evlenmek ister? Boşanma, nafaka, bunlar gerçekten çok ciddi problemler.
Gittikçe Türkiye'de ve dünyada da öyle. Evlilik azaldı. Evliliğin artması için Rabbimiz hani teşvik ediyor, içinizdeki bekarları evlendirin diyor. Ama bekarlar diyorlar ki ya bu kanunlarla nasıl evlenelim? Ya şikayet ederse ya da işte nafaka var biliyorsunuz, e, dinen haram dört aydan sonra ya da hamileyse doğum yapana kadar kadın erkekten nafaka alabiliyor. Ama ondan sonra yok. Ama kanunlar ömür boyu nafaka diye bir zulüm var. E şimdi düşünün, ya ben buna birebir şahit oldum. Bir yerde bekliyorum. İki genç kız var. Birisi gazete aldı, okuyor. Öteki arkadaşın koluyla tuttu. Kız baksana dedi, nafaka diye bir şey varmış dedi. Biz boşa iş arıyoruz dedi. Bul enayinin birini dedi. Üç ay sonra bas tekmeyi dedi. Al yat ömür boyu dedi. Biz niye dedi işe bakıyoruz ki dedi.
Aa,
Koca bakalım. Şimdi düş, yani düşünün, o, ben bunu birebir duydum yani kulağımla.
tövbe estağfurullah. Tövbe estağfurullah.
Ve bu niyette bir sürü insan gel, oluşmaya başladı maalesef ki. Şimdi bu erkeğe çok büyük bir zulüm değil mi? Neden besliyor erkek onu? Şimdi kadın, yani karşılıklı evlilikte nafaka var. Niye? Çünkü karşılıklı bir ilişki var. Bitmiş, boşanmış, ayrılmışlar. Ha erkek gönlüyle Rabbimiz diyor ki e, iyilikle, ya iyilikle yaşayın ya iyilikle boşanın. Yani ikisinde de iyiliği tercih edin diye ayet-i kerime var. Ha, erkeğin durumu iyidir. Der ki e, zaten çocuğuna nafaka vermek zorunda çocuk varsa. E, ya ben der gönlümle seve seve, hani hele bir uzun evlilikten sonraysa seve seve ben ona gönlümle veriyorum. Çok güzel olur, çok sevaptır. Ama karşıdakinin durumuna bakmadan ya da birbirlerine düşman olmuşlar, zorla, e, kanun zoruyla, hapis cezasıyla sen eski karını besleyeceksin. Neden? Şimdi eski hanım yemek yapıp eski kocasını besliyor mu? E, karşılıklı nasıl bir ilişki var? Niye bir tek taraf ötekine ne bir şey yapmak zorunda? Arada bir ilişki olması lazım. Şimdi böyle bir ilişki yok ve har çocuk varsa çocuğuna zaten hiçbir şey demiyoruz.
Çocuk varsa hani ya tabii hani olabilir. Hayır ben şunu diyorum. Kanunlarda çocuk varsa olabilir ama çocuk yoksa dediğiniz gibi niye versin?
Ya çocukta da çocuğuna vermesi lazım.
Çocuğuna vermesi lazım. Evet.
Çocuğuna bol versin.
Mesela çocuğun okul taksitlerini karşılaması lazım.
Tabii.
Ama çocuk yoksa dediğiniz gibi bana da çok mantıklı gelmiyor. Yani niye devam edecek bu bağ?
Yani saçma bir şey ve bu ya şöyle bir şey var bir de insana hayretmez. Hatta hadis-i şerif mesela birinin isteksiz bir şey verdiğinde işte cimrinin malı derttir diye mesela.
Evet. Evet.
Karşıdaki adam bunu gönülsüz, yani benim buna ihtiyacım var, evlenmiş, iki evlilik yapmış, çocuğuna bir şey alamıyor, eski karısına para gönderiyor. Şimdi bu adam zaten bunu gönülsüz yapıyor, tamam mı?
Tabii.
Karşıdaki kadına ya dert olur bu, ya hastalık olur, ya zulüm olur, bir şekilde acısı çıkar. Allah haramdan zaten şey gelmez, hayır gelmez.
Hayır gelmez.
Şimdi açık bir şekilde bu haram. Bazı hocalar işte bir şeyini uydurmaya çalışıyorlar kadınların baskılarından korktukları için ama alimler bunu, çünkü mant çocuğuna tabii ki verecek.
Yani çocuk varsa çocuğun ihtiyacını karşılayacak ama boşandığı kar- hanıma niye bir şey versin?
Evet.
Yani bu da evet garip bir şey.
Yani zaten çocuklar yetişkinse, büyükse çocukları anneye bakmak zorunda. Çocuklar küçükse baba bakmak zorunda. Ve kanunen baba on sekiz yaşından sonra okumuyorsa çocuğuna bakmıyor.
Ama eski karısına ömür boyu para verebiliyor. İşte otuz senedir eski karısına çocuk yok. Yabancı yüzünü diyor ki eski karım beni yolda görsün, tanırsa devam edeceğim. Yani yüzünü bile hatırlamadığı birisine para vermek gerçekten büyük bir zulüm. Yani o insanın hak, yani insan haklarına aykırı bu bence. Dinen zaten caiz değil. Yani kadın ne yapacak? Kadın ailesi vardır. Yani bir de aileler ilginç yani sonuçta o senin evladın evlenmeseydi. Şimdi bekarlar ne yapıyor? Yani eski kocası yoksa besleyecek bekarlar ne yapıyor? Böyle bir şey var mı? Bir kere burada Allah'a karşı çok büyük bir güvensizlik var. Ayet-i kerime var. Rabbimiz diyor ki eğer anlaşamıyorsunuz, anlaşamıyorsanız bana güvenin, dayanın, sizi birbirinize asla muhtaç etmem diye ayet-i kerime var. Bakın bu çok önemli.
Evet.
Diyor ki bana güvenirsen ne sen ona ne onu sana muhtaç ederim. Ama biz sürekli bir kaygılarla işte e, ne olur, nasıl geçinir, o olur. Yani kendi ailesi var, e, çocuğu varsa zaten erkek vermek zorunda. Bunları göz ardı ediyoruz. Ve bu erkeklerde ciddi bir evliliğe karşı soğuma, işte ben ya boşanırsa ya gitmezse, şimdi ben ömür boyu bu kadına paramı vereceğim ya da yıllarca buna param, ömür boyu olması da gerekmiyor. Yani dinin söylediğinin dışındaki gerçekten gereksiz, hatta artık öyle bir noktaya sevgilisiyle nafaka artırım davasına gelen kadınlar var. Bunlar çok kışkırtıcı şeyler. O yüzden hani haramdan uzak duralım. Allah'ın işte burada yine hani Allah'ın hukukunu bilmek çok önemli. Bir de